Aleyküm ve rahmetullahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fevzi Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Tarikatuna Suhbe vel Hayr fil Cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul amalu feseyarallahu amelekum. Allah Azze ve Celle emrolunanları yapın, yaptığınızı da Allah Azze ve Celle görecek. Yani bu dünyada boş durmayın. Bir şeyler yapacaksınız. Onları Allah Azze ve Celle'nin gördüğünü bilip ona göre hayır işler yapılsın, hayırlar olsun diye çabalayacaksınız. Bu dünyada boş vakit geçirmek için gelmedik. Allah Azze ve Celle bizi bu dünyaya boş vakit geçirmek için gönderseydi bizi öteki dört ayaklı mahlukatlardan yapardı, başka şeylerden yaparlardı ki onlar bu dünyanın insan oğlu için yaratılan eşyalardan, mahlukatlardan onların vazifesi odur. İşleri güçleri odur. Ha bizim insanoğlunun içi, gücü iyilik yapmak, Allah'a itaat etmek, salih ameller yapmaktır. Onu yapmayan boş geçirmiş oluyor hayatını. Faydasız değil de zararlı olarak geçiliyor. Yani şimdiki insanlar, çoğu insan başkası ne yapıyorsa onun gibi yapmaya uğraşıyor. İyilikte çok az insan, iyilik yapan insanlara benzemek isteyen yahut uğraşan onu yapsın diye az insanlardır. Daha fazla bu dediğimiz lüzumsuz, faydasız, zararlı işlerle uğraşanlara özenip onlar gibi yaşamak istiyor, onlar gibi e, olmak istiyor. Halbuki onların e, hiçbir e, özenecek şeyi yok. Hakikatine bakılırsa dışarıdan bakılınca başka şey görünüyor. E, içine gör, bakılınca çok daha değişik şeyler görünüyor ki onlar da e, sırf zarardır.
Hiçbir şey yani zarar yapmadım desem bile vaktini e, lüzumsuz yere harcadığın için o da sana zarardır. Sana vakit kıymetlidir. O e, hayırlı işlere her daim e, yapmakla insan onunla e, uğraşması lazım ki vaktini boşa geçirmesin. Vakit şimdi çoğu insan bilmeden e, konuşur. Çünkü e, insanlar eskiden hikmet arardı. Şimdi eğlence arıyor. Her şeyde hikmetli bir şey görse ondan hoşlanmıyor. Nerede kendini e, eğlendirecek zanneder, ona bakıyor. Onun için e, bu zaman insanı, insanlar çoktur ama iyi seven azdır. Allah bize daima iyilikte olmamızı, onun sevdiği şeyde, onun güzel bizi gördüğünü bilip de niyetimiz en azından niyet olarak her iyiliği yapmaya niyet ettik diyelim inşallah. Allah muvaffak eylesin yapabildiğimiz kadar.